Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ümit. Sizlerle beraber bugün World of the Tanks'ın yeni güncellemesi gelmiş, dört nokta altı sürümü. Onu beraber bir inceleyelim, inceleyelim, e, inceleyelim diyordum. Bildiğiniz üzere şey, gerçi adamlar sürekli bir güncelliyor. Arada sırada şey yapıyor. Oyunun bir ara ben videosunu çekmiştim. Şimdi tekrardan bir tanıtım videosu gibi isterseniz bir daha bir çekeyim diyorum. Aa, oyunda amaç hani tanklarınız var. Şuradan göstereyim teknoloji ağacı diye. Ben de çok fazla ilerlemediğim için hatta uzun da sürede oynamıyordum. Dedim bir güncelleme vesaire gelmişken oynamak nedense aklıma geldi. Oynayayım ilerleyeyim dedim. Oyunda kaç tane? üç, altı, yedi tane ulus var gördüğünüz gibi. En kıtlarından bir tanesi Japonya. En gelişmişlerinden, hani en fazla tankı bulunan uluslardan bir tanesi Japonya, Almanya. Bildiğiniz üzere. Ee, burada arkadaşlar ilk başta size şu birinci sınıf tankları veriyorlar. Bu tankları, bu tanklarla savaşarak, e, oyuna girdiğiniz zaman diğer tankları öldürerek zafer kazandığınızda tabii en fazla, e, tecrübe puanı alıyorsunuz. O tecrübe puanı ve kazandığınız parayla mesela tank ağacına giriyorsunuz. Bunun şurasını açıyorsunuz. Sonra bunu açıyorsunuz. Şu şekilde bu tanka ilerliyorsunuz. Sonra bununla biraz daha oynuyorsunuz. Tecrübe puanı kazanıp bunu açıyorsunuz vesaire vesaire diye tatlı tatlı ilerliyorsunuz. Hangi ulusu oynamak istiyorsanız vesaire. Ee, mesela bir tankın da bütün araştırmalarını açarsanız, mesela araştır diyelim. Araştıracak burada fazla bir şey kalmadığı için elit tank statüsüne geldi. Bunun çeşitli avantajları var burada. Araştırma gerekmiyor. Yani daha fazla kredi alabiliyoruz. Savaş deneyimi daha fazla alabiliyoruz ve şey, tabi bu tanklar kendi kendine gitmiyor. Nerede garajım? Bir tane mürettebatı oluyor. Bu mürettebatı gördüğünüz gibi daha hızlı bir şekilde eğitmemize fayda sağlıyor. Bunun esprisi bu. Şimdi isterseniz bir savaşa girelim. Ha, bu arada tank tiplerinden de bahsedeyim size. Bu arada kale neymiş? Kaleyi ben hatırlıyor muyum? Ha, burası klanlarla alakalı bir şey. Tamam. Ha, mesela Alman tanklarından göstereyim. Şu kare olanlar Artity denilen tanklar. Nasıl diyeyim? Aa, topçu diyebiliriz aslında. Hani, e, bildiğiniz top. Uzun mesafeye bayağı bir yükleme süresi var. Topun yükleme süresi var ama tanka isabet ettiği zaman da hani dağıtıyor. K M T diye geçer oyunda, artı derler. Bu avcı tanklar, hani şu a, avcı, bunların genelde şeyleri yoktur mesela. Uçları dönmez, gördüğünüz gibi sabit bir topu var. Hani ateş etti mi oturtur gider. Onun dışında tank türü olarak tabi bunlar da böyle ilerledikçe bu seviye tanka kadar ilerliyor. J P, J G P Z E yüz mesela. Tankın da buymuş. Şimdi teknoloji ağacına geri dönelim. Bir diğer tür, şunlar hafif tank demek. Mesela hafif tank. Şurada tek çizgisi varsa orta tank oluyor. Şöyle üç çizgisi varsa da şey ağır tank.
Genelde başlarken hafif tanklarla başlıyorsunuz. Hafif tankların özelliği zırhı zayıf, hızı fazla, ateş gücü de birazcık daha zayıf ama görüş mesafesi vesaire daha fazla oluyor. Bir de ufak tefek oldukları için hani tespit edilmesi daha, hedef olarak daha küçükler. Mesela koca bir tankla, mesela bu tank neymiş? Açmamışım. Benim bu arada açtığım bir büyük tank var mı? Yok. Ha, açtığım tanklar bunlar zaten. Dilerseniz mesela ha şeylere gelelim onun dışında. Bunlar kullanılan şeyler. Şunları ekstra da paranız oldukça geliştiriyorsunuz. Her birinin özelliği zaten yazıyor ve ne kadar fiyatı olduğu. Mesela nişan alma hızını yüzde on arttırıyor. Böylelikle daha az, daha çabuk nişan alıyorsunuz. Ki bu galiba yeni sürümde bayağı faydalı olacak bir şey. Çünkü nişan alma süresini uzatmışlardı yanlış hatırlamıyorsam. Güncelleştirme notlarına bakmıştım. Bunlar bizim kullandığımız mermiler. Ha, mermilere değineyim. Aa, yedi klasik mermidir bu. Hani ilk baştaki klasik mermi. Her tankın attığı. Bu özel mermi. Ne dediklerini unuttum, bir özel adı vardı. Altına ya da iki bin sekiz yüz, her tanka göre bu değişebiliyor. Miktarında şu takas parasıyla alınıyor. Bu da patlayıcı mermi. Bunu gördüğünüz gibi delik açması daha düşük. Mesela buna göre delik açması daha düşük ama hasarı daha fazla. Hani bu etrafına dağılıyor. El bombası gibi düşünebilirsiniz birazcık. Buna da sarf malzemeleri. Mesela tankınız hasar gördüğü zaman bu tamir çantasını kullanarak daha hızlı bir şekilde tankınızı, mesela paleti zarar görüyor savaşta. Birazdan girdiğimizde gösteririm. Kurtarabiliyorsunuz. Bu ne yapıyordu? Ha, bu da mürettebat üyelerini iyileştiriyor. Bu da yangın çıkarsa, ki yangın bir tankı patlatmakta üstüne olmayan bir şey, şey yapıyor. Yangını söndürüyor. Ekstradan daha fazla şeyler var mesela. Motor gücünü yüzde on, motor gücünü ve taret dönüşünü yüzde beş veriyor. Bunların hepsine zamanla zaten siz de bakarsınız. Bakalım ha, bu tankın özellikleri neymiş mesela. Servis değil. Mermisini aldık mı? Almışız zaten. Güzel. Dış görünüş bu da değil. Ben nereye girdim ya? Arkadaşlar ben tankın şey araştırması. Mesela bu tankta ben daha önceden bir tane savaş yapmışım. altı yüz kırk deneyim puanı kazanmışım. Nerede yazıyor? Nerede yazıyordu? Ha, şurada yazıyor. O geliştirme puanı ile mesela şu an motorunu ve ne bu radyosunu değiştirebilirim. Mesela sinyal menzili dört yüz on beş metre diyor. Benim kullandığımın üç yüz on metre. Mesela değiştirelim, daha uzaktaki şeylerden haber alalım. Mesela üç bin dört yüz şu anda yedi buçuk milimetrelik bu top var. yedi buçuk, yetmiş beş milimetrelik bu top var. yedi buçuk santimlik. Atış sıklığı hani dakikada on dört mermi atabiliyor diyebiliriz. Delme hızı hani ilk mermimizin yüz üç, ikinci özel delici mermimizin yüz otuz dokuz. Bunlar o şekilde ilerliyor. En dandik yani patlayıcı mermimizin de otuz sekiz. Hasarı da bu şekilde. İlk mermimiz, özel mermimiz, patlayıcı mermimiz. Hani delerse deli dehşet yapar. Bu şey yüz metrede dağılma. Bu sayı ne kadar düşük olursa siz uzaktan o kadar isabetli atış yapabilirsiniz demek oluyor. Bu nişan süresi iki nokta üç saniye nişan oluyormuş. Ağırlığı da hani topun ağırlığı bin dört yüz kilo civarı bir şey. Mi? Motor özelliği neymiş? Çarpma durumunda yangın riski dört yüz dört, ağırlığı yüzde yirmi, beş yüz on. Bu neymiş?
Hmm. yüz yirmi. Bunda bunun bir farkı var mı ya? Allah Allah. Neyse. Evet, şimdi tanka gidelim bakalım. Ha, buydu. Mühimmatımız. Tamam, hadi bir savaşalım. Değil mi? Yani bir savaşmak lazım. Vakti geldi. Yüklensin. İlk başlamadan önce görüyorsunuz. Hani sizde, bende premium yok mesela. Premium olunca daha fazla kredi vesaire veriyor. O kısma hiç girmeyeceğim. O topa girmeyeceğim. Hmm. Onun yerine ay şöyle bir yerleşeyim. Pozisyon alalım arkadaşlar. Pozisyon almak önemli. Hatta bir de su içeyim. Bu da ne kadar yavaş yükleniyor. Güncelleme yaptılar diye böyle oldu galiba. Hmm. Takımınız veya <coughs> şansınız iyiyse kazanabiliyorsunuz, kaybedebiliyorsunuz. Biraz da şansa bağlı, biraz da sizin taktiğinize bağlı tabii. Ne yapacağınız. Bakalım canlı canlı bir savaşalım. Hı. Ben geç yüklenmişim ya. altı, beş, altı, yedinci seviye tanklar var. Bizim tankımız beşinci seviye. Dikkatli olmamız lazım. Evet, ufak bir kopukluk oldu. Kusura bakmayın. Şimdi devam edelim. Ha. yedinci seviye tanklar var diyordum. Oo, bu arada pingim bayağı yüksekmiş benim ya. İnternetle alakalı bir sorun mu var acaba? İstanbul'da kar yağışı var. Belki onunla alakalı olabilir. Ben şu ağır tankların arkasından tıpış tıpış gideyim. Şöyle zoomlayarak iyice yaklaşabiliyoruz. Bu tank oo, harbi bizi çiğ çiğ yerler matbaza derler ya. Aynen öyle yapacaklar. Çiğ çiğ yerler beni. Ben o yüzden şu köprüyü geçtikten sonra şu sağa gideyim. Kimseye şöyle ateşe gelmeyeyim. Şöyle bir tane göndereyim bile. Ama tankların hani şöyle büyüdükçe rastgele mermi göndermemeye özen gösterin. Çünkü bayağı bir maliyetleri artıyor. Savaş sonunda kazansanız bile zarar edebilirsiniz. Ki o pek de iyi bir şey olmaz. Mesela bakalım. Şu an hareket halindeyiz. Nişan nasıl alıyoruz? Aa. Gerçi uzaktan efsanevi atışlar yapmayı şey yapmışlardı adamlar. Şu an bildiğiniz saklanıyoruz. Hani zaten benim bir kere saklanmam lazım. Tankın zırhını hatırlamıyorum ama çok da kalın değildi. Şu an bir de düşman arkamı da döndüm. Aferin bana. Ha. Şu an bildiğiniz arkadaşlar hani yancılık yapıyoruz. Başka bir şey değil. Tamam, Allah Allah. Oradan bir tane ateş gönderdik. Sağa tıklayarak otomatik nişan da alabiliyorsunuz. Pek tavsiye edeceğim bir şey değil. Ama bazen lazım olabiliyor. Şu evin arkasına saklanayım. Artı var. Herhangi bir artı hedef olmak istediğim son şeylerin başında geliyor.
Çünkü artı benim muhtemelen tek atışta yer. Artıları bile bayağı bir yüksek şeydeydi. Fiziğini göstereyim oyun. Evet, bu binaya bir şey olmuyor. Yıkılabilen binalar var da bu yıkılamayan tarzdanmış. Orada bildiğiniz hani tam avlanmalık duruyoruz anasını satayım. Kafalarını çıkartıp çıkartıp birbirleriyle ateş ediyorlar. Ben o topa çok fazla girmek istemiyorum. Daha doğrusu saklanmayı düşünüyorum. Çünkü tank avcıları vesaire var. Belki şansım varsa arkalarından dolaşırım diyeceğim ama dolaşamayacağım. Çünkü şurada bildiğim bir tane ağır top var. Hani onunla yüz göz olmak istemiyorum. Mesela isabet ettirdik ama delemedik. Böyle durumlarda mevcut olabiliyor. Böyle artıya gözükmeyelim. Hah, arkadaki de mesela patlattılar. Benim herhangi bir tanka Allah kahretmesin vurulduk. Allah'ıma kitabıma diye vurdular. Allah gene vurdular. Artı vurdu muhtemelen. Şu an çok güzel sıkıştım. Şurada Heh, ben şurada mevzi kapayım. Tank avcısı oradan giderse rahatlarım aslında. Allah patladık işte. Ay ay. Ben bu tankları tabii ki nasıl şey yapayım. Şimdi garaja geri dönelim. Ne kadar oldu ki bu arada ya? Bir maç daha yapayım, en azından kazandığım bir ma- bir maç olsun, ne yalan söyleyeyim. Aa, şu benim Fransız minik elit tankım. Bunun zırhına keşke şurada gösterseydim size. Neyse. Bir diğer tankınız şeydeyken siz söyleyin. Hmm. Savaştayken elinizdeki diğer tanklarla muharebeye girebiliyorsunuz. Bu sefer ufak bir tankla. Abi ne sevmediğim ne kadar harita varsa hepsi denk geldi ya. Neyse, buradaki tanklar en azından ufak tefek. Hani minik tankları da göstereyim. Genelde ilk başlar, başlarsanız oyuna bunlarla rast gelirsiniz. Büyük tanklar bana göre değilmiş diyeyim. Şimdi bu taraftayız. Arkamız şey, ilerleyeceğimiz yer burası. Artı var. Artı olduğuna göre biraz saklanarak, korunaklı vesaire gidelim. Bu haritanın sevdiğim kısmı şu sağ tarafıydı. Şuradan ben sağdan sağdan gideyim. Benim minik güzel tankım. İşte bu. Bir Fransız tankı.
Gayet yavaş. Arkadan hedef alırsa gördüğünüz gibi ne kadar dandik bir zırhı var. Arkadan biri gelip şey yaparsa öldüm ben. Bu arada evet, buradan benden başka kimse gelmediğini düşünecek olursak ben burada mevziye pusayım. Kendime bir tane mevzi bulayım. Oradan ateş edeyim. Yine muhtemelen tankların bir kısmı yolu yarıladığını varsayarsak ben burada bayağı bir yavaş kaldım. Şuradan suya girince inşallah çıkabilirim. Evet, şu an on saniye diyor. Evet, çıktık. Güzel. Suda çok fazla kalırsanız tank kendini su mu alıyor, imha mı ediyor, bir şeyler oluyor. Hani pek o tavsiye edeceğim bir şey değil suda fazla kalmanız. Bakalım bakalım. Kendimize bir mevzi arayalım. Ufak bir tank olduğum için ve kimse de bana yardıma gelmediği için cengaverlik yapmak istemiyorum. Herkes de zaten pusmuş. O yüzden ben de şöyle arkaları geziyorum. Hani belki birine arkadan yaklaşırım. Belki. Bu arada pingim benim kaç saniye? seksen saniye. Bu çok yüksekmiş ya. En azından bari bir otuz kırk falan olaydı iyiydi. Allah. Artı vurdu galiba biri beni. Bak adam beni vuruyor mesela. Vurma lan. Ulan vurmayın. Allah kahretmesin. üç taneler bir de. Terbiyesizler. Ben size şöyle mermi harcatayım biraz da. Aklınız başınıza gelsin. Biri tepenin arkasında. Bir de diğer tepenin arkasında. Ben nereden gidebilirim diye bakıyorum. Gidecek fazla bir yerim yok. Bir tanesi tam şurada karşımda. Hatta benim tarafımda. Adam muhtemelen beni arıyor da olabilir. Mühimmat da hasar almış zaten. Ha, bir tanesini gördüm. Tanka arkam dönmeydim iyiydi. Bak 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 vuruyor terbiyesize bak. Şöyle deldi geçti diyordu, hiçbir şey yapmadı. Artı var bir tane. Artıya da birazcık güvenmiyor değilim. Aslında güvenmiyorum da. Hiç tankı delemiyoruz mesela. Çok kötü bir şey. Bir de bana şu an arkadan sıkıyor galiba. Evet.
Ufacık Fransız tankı arkadaş, bir tane kazandığım savaşa gireyim. Mesela bu tankla kaybetmişiz. Evet, benle beraber oynarken nasıl oynanmayacağını görüyorsunuzdur. Şu bir tane de tank avcısı alayım. Zaten savaşlar kısa gidiyor. Aa, diğer tankın mürettebatı yoktu. Neyse. Evet, gene bizden güçlü tanklar var. Şu aa, mesela benim bulunduğum yer Su yetmiş altının seviyesi. Üsttekiler de benim benden yüksek seviyeli tankları bahsediyor. O konuda bugün pek şanslı değilim anlaşılan. Şanslı olmayı dilerdim ama değilim. Hani bir ağır tank bile patlatamadım. Şimdi bu tankın en güzel yanı, hani bu tarz tankların isabet ettirince deliyor arkadaş. Hani o konuda bir şeyiniz olmasın. İsabet ettirdim deliyor. Üçüncü seviye, beşinci seviye tanklar var. Pek hoş bir şey değil bu tabii bu. Hani dördüncü seviyeye delebiliriz ama karşımıza beşinci seviye çıkarsa ne yaparız hiçbir fikrim yok. Ben o yüzden şu ağır tankların arkasına şey yapacağım. Gördüğünüz gibi bunun hani bir tareti yok. Aşağıda sol alttaki haritadan da görebilirsiniz. Sadece belirli bir açıya kadar sağ ya da sol yapabiliyor. Bu arada büyük tanklar nereye gidiyor? Artı var mı? Yok. İyi. Saklanmaya o zaman gerek de yok fazla. Ben kendime bir mevzi bulayım. Bu haritayı çok iyi bildiğimi söyleyemeyeceğim. Hiç sevdiğim bir harita denk gelmedi ya. Kafayı yiyeceğim. Yani kısmetsiz şehir insanıyım resmen. Ne kadar bilmediğim, oynamaktan nefret ettiğim harita varsa onlar denk geldi. Haritanın da acemisi olunca. Bir de arkadaşlar birlikten kuvvet var. Bir daha öyle ramboluk mamboluk yapmayalım. Ramboluk iyi değildir. Allah Allah Allah, dur dur dur, Allahsız tank dur. Adam beni vurdu. Vurmayın lan. Allahsızlar. Oh. Mesela orada şu an iki tane tank var. Ben onlara sittin sene vuramayacağım. Siz çıkın bakayım şöyle, şu tam şurada olsa çapraz ateş yapacağım da o da yok. Onlar bizim bir tane tankı patlattılar bile. Böyle sabitken tank etrafında dönebiliyor. Gel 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 gel. Ah, gelmedi. Arkaya dolaşmış. Evet, adamlar bizim tankların anasını belliyor.
Hani zırhım olmadığı için biri gelir de beni zaten arkadan vurursa ben zaten bittim. Şu an canımın zaten bir kısmı bitti. O yüzden en azından ateş gücü olmak açısından şey yapacağım. Bir tanesi şuradan mı geliyor? Hani şuradan gelse şu tankın gücünü göstermek istiyorum da gelmiyorlar da. Değil mi? Ne kadar da şikayetçi oyuncu, gelmiyorlar. Saldırmıyorlar lan bana. Bak tank mesela bir tane top mermisi sekti adamdan. Adamda da bir zırh var. Duruyor. Benim karşımda beşinci seviye tanklar var anasını satayım. Ben nerede duracağım? Herif de şu düzlemde duruyor. Adamın daha canını, o da tank avcısı beşinci seviye. Ben böyle vallahi bildiğiniz gariban gariban kaldım burada. Hah, vurduk mesela. Vur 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 şurada. Bak o bana nişan alırsa beni öldürür geçer. Zırhını delemedik mesela. Şuradan vuralım. Kaçma lan. Kaçma. Kaçma. Allah kahretsin, ıskaladık herife. Mesela şöyle tam topundan vurmayı deneyeceğim. Sektirdik arkadaş. Şu kumanda merkezine vurayım. Allah vurdu işte. Kaçarken vurulduk. Evet arkadaşlar, isterseniz ben bu videoyu da bitireyim. Mesela bu tankım hala savaşta. Ha, bir de şu artıyı göstereyim. Nasıl olsa hiçbir savaştan canlı kurtulamadım. Bari en azından bunu göstereyim. Ay, bir tane daha savaştan da yenilmişiz bu arada. Şimdi bakalım, burada da amacımız şey olacak kısaca. Kendimize güzel bir mevzi bulacağız. Hah, bu tank mesela böyle bir şey. Beni burada bir başıma koydular. Yardım isteyeyim ya. Yardım nereden isteniyordu ki? F altı mıydı? Ha, F yediymiş, tamam. Şimdi ben kendime güzel bir mevzi bulayım. Şöyle tepelik mepelik. Burada çünkü tek başıma kaldım. Bu pek hoşuma giden bir şey değil. Karşı tarafın artisti iki tane var. Bizde bir tane var. Şurada çok fazla ortalık olmayan bir yerde Mesela yüklenmesi ne kadar uzun sürüyor fark etmişsinizdir. Ben diyorum ki şurada durayım arkadaş. Yüklendi mesela. Ha, Shift'e basarak bu moda geçiyorsunuz. Bu tankta. Güzel yanı. Karşı tarafta şurası düşman üssü. Burada abi artık izliyorsunuz. Şöyle kendime bir şey yapalım, bulayım. Mesela bu adamlar vurabileceği yeri zaten gösteriyor. Nereye saklanabilirler diyerekten. Mesela bir tanesi orada da şu an oraya kadar gelse ama patlatamazlarsa mecburen döneceğiz. Ben diyorum ki şuraya şöyle bir tane ateş sallayayım. Burada olabilir tank. Mesela şu noktaya vuracak. Vurdu. Oraya vurdu. Kimseyi vuramadık. Ben o yüzden şöyle geleyim. Bak bu mesela düşman artisi. Adam minik minik geliyor vallahi da gözden kayboldu ya. Arkadaş bu nasıl artidir lan böyle? beş saniye var. üç saniye var. Şöyle nişanlayacağım. Kıpırdama fazla. Gözünü seveyim. Kıpırdama. Kıpırdama. Hop. Ah, ıskaladık adama. Bir daha kim bilir nerede var. Hani tanklar sabit de durmuyor. Haliyle. Heh, mesela bu adam burada pusmuş. Kıpırdamaz fazla. yedi saniye içinde mermiyi göndereceğiz. O sırada biz de nişan alalım. Hadi. Aa, kıpırdama lan. Kıpırdamaz dedim, herif kıpırdamaya geçti ya. Abicim gözünü seveyim. Şuraya ateş edeceğim. Tabii ki vuramadık. Şurada bayağı bir gelen giden var. Aha, adam mesela. Oh. Allah kahretmesin. Tabii zırhımız olmadığı için biri böyle gelince direkt bizi. Adamlar dokuza binmiş. Ben ona hiç bakmadım. Oo. Evet. Evet arkadaşlar, bir World of Tanks'ta nasıl kaybedilir adlı incelememizi izlediniz. Ha, bir tane zafer kazanmışız bununla. Hı, güzel güzel. Mesela bunun araştırmasında daha ne varmış? Tankını araştırmışız zaten ya. Ben bu tankı sonra satarım. Neyse. Şuna geçeriz. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.